Sen nereye?
Balkan odasında eşyalarım var, onları alacağım.
Bekle beni. Birlikte ineceğiz.
Anne lütfen sakin ol. Anne.
Yenge, istersen sonra konuşalım.
Anne.
Yıldız, hadi odana çıkalım.
Bırak, bırak herkes bir tarafından çekiştiriyor.
Dokunma!
Kuzey. Tamam oğlum, bir şey yok. Gel, sakin ol.
Var. Çok şey var. Konuşulacak çok şey var. Uyanıyor demek kolay. Mutlu da olmuşsunuzdur. Biz olmadık.
Tamam. Sonra ayrıca konuşuruz bunları, tamam mı? Sakin ol sen şimdi, gel.
Kuzeyciğim baban...
<laughs> Babam değil o benim. Sen buradaydın. Her şeyi gördün. O adam uyanmadan gideceğiz bu evden.
Hayır.
Hiç, hiçbir yere gitmek yok. Ben bir çözüm yolu bulacağım.
Bir çözüm olduğunu mu sanıyorsun? O abin olacak psikopat hapisten çıktığında neredeydin? Hastanede. Beni döverken neredeydin Kartal? Oğlumun gırtlağını sıkarken şurada neredeydin? Masadaki herkese küfürler yağdırırken neredeydin? Yoktun.
Haksızlık etme, senin kocan için kurşun yedi o.
Asya tamam.
Keşke yemeseydi o kurşunu. Keşke babam orada geberseydi.
Kuzey!
Ceyda, yukarı çık.
Hayır abi. Haberim var.
Sevinin. Sevinsenize! O adam yaşıyor diye biz cehennemi yaşayacağız şimdi. Artık bizi oyalayamayacaksın amca. Ne yapacaksın söyle? Nasıl koruyacaksın bizi ondan?
Ben buradayım, burada. Müsaade etmeyeceğim.
Güvenmiyorum. İnanmıyorum. Haksız mıyım? Hala? Haksız mıyım? Ceyda hala haksız mıyım?
Göreceksin Kartal. Abin ayağa kalktığında ilk senin gırtlağına yapışacak. Ama merak etme. Bütün ev ahalisi arkanda duracak çünkü hepsi nasıl bir canavar olduğunu gördüler. Kuzeyciğim.
Ya bana çocuk muamelesi yapmayın!
Tamam, tamam.
O adam yapmayacak, siz de yapmayın!
Tamam, Kuzey, Kuzey sakin ol. Bana bak.
Kuzey.
Sana söz veriyorum. Annene bir zarar gelmeyecek. Sana da bir zarar gelmeyecek. Tamam mı? Ben koruyacağım sizi. Sana söz veriyorum.
Toparlan. Kuzey kötü.
Tamam. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol yenge.
Oğlum.
Yenge.
Oğlum tamam. Ee, gel. Biz şey, yukarı çıkalım. Gel yukarıda konuşalım.
Hayır, şimdi konuşacağız.
Tamam.
O canavarı nasıl durduracağını merak ediyorum. Söyledim sana, ben onun karşısında duracağım. Ben onun karşısına geçtiğimde hangimizi tutacaksın?
Yenge.
Ayakta olman lazım o zaman. Madem savaşacaksın, kendinde olman lazım. Bu yaptığın annene bir faydası yok. Görmüyor musun hala ellerin titriyor. Üzme daha fazla, hadi odana çık.
Hadi gel biz gidelim. Hadi oğlum gel.
Sakin ol. Dik dur. Dikileceksen öyle dikil karşısına.
Hadi oğlum gel. Hadi.
Hasan. Abimin yanına in. Uyandığından ilk benim haberim olacak. Kuzey'le ilgilensen iyi olur.
Çantam Balkan odasında. Bir sakinleştirici alayım çocuğa. Bir dakika. Enjeksiyonu var. Kardeşim söz konusu olmasa... Şimdi sadece uyuyacaksın. Şimdi değil. Önce Yiğit.
Çıkıyordum. Beni sormuşsun.
Sen benim en yakınımsın. Ben seninle değil, kendimle kavga ediyorum hep.
Farkında olmasam yanında bir dakika durur muyum Kartal? Sen beni iterken ben seni çekmeye çalışır mıyım? Geçecek. Herkes senin gözünün içine bakıyor. Sen çok güçlüsün. Boşuna değil. Herkesi sen kucaklayacaksın.
Yoruldum.
Çünkü tek başına göğüslemeye çalışıyorsun. Ben sana paylaş diyorum. Ben niye buradayım? Senin yükünü hafifletmek için.
Biliyorum. Varlığından güç alıyorum. Şimdiye kadar nasıl aldıysam.
Bu kalpten şüphe duyma. Yıllarca sadece senin için çarptı. Sök çıkar onu, gıkım çıkmaz.
Bu kalbi bu aralar kırdım biraz. Farkındayım.
Keşke sana kırgın kalabilse. O zaman işi daha kolay olurdu. Ben senin hep yanındayım. Aklında Kuzey var biliyorum. Hadi çık. Senin içinin rahat etmesi benim için önemli.
Sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.